Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Sonic birde Super Sonic olunur hilesi yapacağız. Ben bu hileyi biliyorum. Benim, benim elime kod verdiler böyle. Şimdi Sonic şey çıkacak. Onu on parmağınızda böyle böyle basıyorsunuz. İşte böyle bir yer karşılıyor. Bakın. İşte bunu yedi yapacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım, koda geçtik. Şimdi kod dört bir iki altı bir, aynen bir dokuz dokuz bir sıfır, sonra altı yapacaksınız. altı iki üç. Evet arkadaşlar, sesi duydunuz mu? Ping diye ses geldi. Şimdi sizlere istediğiniz haritayı seçin. Burada e, bir şey yok. Ben Sonic şey seçeceğim. E, Sonic'teki birinci haritayı seçeceğim. Siz istediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Hatta bunu bir tane kağıda da yazabilirsiniz. Şimdi bakın, buradan geliyorsunuz, tamam mı? Buradan böyle zıplama tuşuna bayağı bir basıyorsunuz. Ya da isterseniz direkt son, direkt Süper Sonic'e dönüşmek için şunu kullanabilirsiniz. Ama benim tercihim daha havalı ol, daha çok havalı olduğu için bu. Bakın. Aynen. Şimdi bunun bitmesini bekleyin. Bir de diğer mantığı göstereceğim. Hatta ben sizi hiç uğraştırmayayım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrar geldim. Şimdi Rings butonuna basıyorsunuz. Tamam mı? Ee, ben diğer yöntemi gösterdim. Ben en çok havalı olan bu diye bunu seçiyorum, bakın. Bence en çok havalı yapması bu. Bence en çok havalısı bu. Bakın. Şimdi elmas kazandınız ya. En çok havalısı bu dedim. Havada iki kere zıplıyorsunuz ve böyle daha çok havalı bir Süper Sonic'e dönüşüyorsunuz. Size tavsiyem bunu yapmanız. Ya da isterseniz o S şu şeyi kullanıp daha demin gösterdiğim S butonu vardı ya, S. Allah. Şu işte. Hı. Buradaki butonu görüyor musunuz? Şuraya koydum. İşte o butonu kullanıp e, direkt Süper Sonic'e de dönüşmeniz, dönüşebilirsiniz. Ama bundan çok koymanız gerek, yoksa çok az veriyor.
Benim tavsiyem yani böyle yapmak. Şimdi size sizle oynayacağım. Bakın. Arkadaşlar burada bunda bir hile var. Sü Süper Sonic olduğunuz zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Böyle bu sefer geriye gideceksiniz. Böyle acayip çok gerçekçi Sonic açılıyor. Bunu yapmanız tavsiye. Bakın geriye gittiniz ya. Allah dur bir. Ben burada bir videoyu durdurayım. Ben bir gideyim göstereyim. Evet. Oha lan. Oha çalıştı. Çalıştı abi. Çalıştı Sega. Çalıştı lan. Ben size dedim. Bazı arkadaşlarınız yüzümü görmek istemiş. Bakın benim yüzüm.
Bakar ve öfkenin gerçekten kime karşı olduğunu
Bu ne lan? Hadi abi yüzümü göstersene kamera.
sonra da o insana
Hah, al işte yüzüm. Ben yüzümü mü gösterdim? Aynen. Acayip çok gerçekçi değil mi ya şu? Vallahi Sonic birde oluyor sadece. Bir de oyun bedavaya şey e, şeyde baksanıza. Hatta bu da bizim için bu böyle bir bölüm de var.
Gümüş yıldız madalyası kazandı. Ve sıfırdan başladı.
Benim en, benim sevdiğim sadece Sonic abi.
Kadınlar ne kadar az.
Sadece Sonic. Baksanıza lan. Şuna bakın. Acayip iyi. Benim tavsiyem bunu yapmanız. Oha lan, burada bir şey var. Oha lan, ne kadar gerçekçi. Tabi bunda Süper Sonic olma diye bir şey yok. Sadece oyun gerçekçi. E arkadaşlar bana bu gerizekalı gene oyun sil diyor. Şu oyun silme meselesinden nefret ediyorum. Ben bir oyun silip geleyim. Lan. Evet arkadaşlar oyunumu silip geldim. Bakın daha demin yaptığımız hileyi gördünüz mü? Baksanıza lan. Sonic ne kadar gerçekçi. Birazcık Sonic Mania'ya benziyor. Ama Sonic Mania değil. Sonic Mania'ya birazcık benziyor ama Sonic Mania değil. Bizim çünkü bunun sesi yok bakın. Top olma sesi yok. Gördünüz mü? Puff diye demiyor. Puff da demiyor. Ama Sonic Mania'ya bayağı benzemiş. Sonic Mania'ya da bayağı benzemiş. Yani acayip çok benziyor Sonic Mania'ya. Ama bu Sonic'in hızlı koşmaması beni üzdü. Diğer oyunda daha çok hızlı koşuyordu fark ettiyseniz.
Şimdi gerisini sen hallet. Şimdi izin verirsen biz de babamla halletmemiz gereken bir
Yani şey olması beni birazcık üzdü. Yavaş olması. Yavaşmış.
Ama sen yapıyor değil mi?
Birazcık.
Acentesi ve sebepleri ülkesindeki gelecek.
Birazcık.